Ya babacığım, kızlarınla beraber yeni yaşını kutlamaya geldik, sevinmedin mi?
Hala anlamıyorsunuz değil mi? Onlar kız kardeşler. Kız kardeşler bir araya gelince illaki tartışırlar, didişirler. Onlar ki Göztepe'yle Karşıyaka gibidir. Onlar soğansız menemenle soğanlı menemen gibidir.
Baba hiç böyle dramatik pozlara, <laughs> böyle titremeler falan. Böyle bu ses tonuna girmeye gerek yok. Böyle dram yaratmaya gerek yok ya. Felaket tellallığı falan. Yeter ve Leman konuştular, oturdular, barıştılar efendim.
Evet ya, söz verdiler. Çocuk çocuk davranmayacaklar artık.
Aptallar. Siz de buna inandınız ha.
Babacığım, aa aşk olsun ya. Amma abartıyorsun. Geçmiş gitmiş şeyler. Hem kardeşlerin arasında olur böyle şeyler.
Yeter. Yani sen sırf kız kardeşini tehdit etmek için posta kutusuna mermi bırakmıştın gerçi.
Kardeşler birbirine yapar böyle şeyler.
Yapmazlar neyse.
Ya olsun. Biz artık aştık onları baba. Ben ablamı çok seviyorum.
Ay babacığım, asıl ben kardeşimi daha çok seviyorum.
Hayır. Ben daha çok seviyorum.
Yok, ben daha daha çok seviyorum.
Aa,
Öyle mi?
öyle.
Ya!
Ya.
Baba evi temizletmiyor musun? Ay, çalı geçti.
Aman be tamam be. Allah Allah. Ya sevginizle bile evin içini soğuttunuz be. Vallahi keşke gelmeseydiniz, ben burada tek başıma otururdum.
Ya öyle deme.
Eski İbo şovları izleyip kutlayacaktım tek başıma ya.
Ya aşk olsun babacığım, aşk olsun. İnan bana geçti gitti o günler ya. Gerçekten biz artık her şeyi hallettik. Hem bugün senin doğum günün, bak sana sürprizler yaptık. Ne konuda didişeceğiz ki bugün ya?
İyi tamam, didişmeyecekseniz tamam, izin veriyorum.
Hadi o zaman pasta.
Hadi, hadi pasta, pasta, pasta.
Pasta hadi. Mumlar nerede?
Mumlar sonra ya. Hadi baba, önce bir tadına bakalım.
Bak.
<laughs> Güzel mi?
Vallahi güzel ya. Çok güzel, çok lezzetli maşallah.
<laughs> Hoşuna gitti mi babacığım?
Çok güzel.
Görüntüsü falan nasıl?
Çok güzel, harika.
Çok iyi değil mi?
Harika, harika.
Ellerimle yaptım.
Evet.
Kendi ellerimle babacığım.
Ellerine sağlık kızım, ellerine sağlık, ellerine.
<laughs> Sağ ol babam, <laughs> sağ ol.
Ay! Ay! Ay!
Bu ne lan?
Görmedin mi babacığım? Pastanın üstü böyle böyle sinekler uçuşuyordu. Ben de bu pastayı getirdim. Kim bilir ne kattıysa pastaya. Sinek toplamış pasta.
O sinek sen olmayasın. Neyse babacığım ama ne diyoruz? Ben artık olgunlaştım. Kesinlikle tartışmayacağım. Hadi o zaman mumları da dikelim mi?
Dikelim.
Leman.
Mumları dikelim, tamam mumları dikelim.
Dikelim, dikelim, dikelim. Dikelim, dikelim.
Tamam bak didişmek yok, tamam mı? Tamam.
Dikelim, dikelim, dikelim.
Tamam, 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 tamam.
Babacığım.
Tamam, evet.
Hadi, hadi bakalım.
Hadi.
Üfle, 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 üfle.
Ne?
Babam.
Ah.
Babacığım.
Ne diledin baba?
Torun! İki tane kızım var evli, ikisinde de çocuk yok. Torun istiyorum.
Aa babacığım, malum kariyerimin zirvesindeyim. O yüzden asla çocuk düşünmüyorum. Kendi avukatlık büromu açtım da.
Bu zirve mi? <laughs> Ben geçen ay babacığım ilk beyin naklimi gerçekleştirdim. Evet ve Türk hekimleri tarafından da ödüle layık görüldüm. Ay Leman, şimdi aklıma geldi. Hani ihtiyacın olursa.
Bana baksana sen.
Sen bana bak, sen bana niye baktın?
Ama tamam tamam, yeter. Vallahi ne ağzımın tadı kaldı ne bir şey. İstemiyorum pasta masta da filan.
İyi o zaman hediye, hediye, hediye.
Babacığım. Hediyeler, hediyeler, hediyeler.
Ver.
Hediyeler tabii.
Çocuklar Allah aşkına ne gereği vardı ya?
Babacığım, tabii ki ilk hediye benden geliyor.
Aa.
Sen her zaman derdin ki en güzel hediye kitaptır. Öyle değil mi babacığım?
Evet, evet.
Buyur babacığım, işte hediyem bir kitap.
Vallahi sağ ol kızım gerçekten.
Ah babacığım o zaman.
Kitap çok önemli, çok.
Çok önemli her zaman.
Gerçek hediyeye gelelim.
Kitap önemli.
Nacizane.
Ne o kızım?
Ah, 24 ayar altın saat aldım babacığım ben sana.
Yok artık.
Takayım mı babacığım?
Vallahi mı?
Evet.
Oo bu ne ya? Vallahi çok güzel bir şeymiş bu kızım. Sağ ol, teşekkür ederim vallahi.
Tabii. Şöyle gömleğini sıyır. Ha.
Oo vallahi güzel saat.
Çantamdan telefonumu ver.
O zaman ben biraz daha seninle ilgileneyim.
Oo, saat almış.
Tabii ki.
Babacığım.
Heh, heh.
Ben de sana son model bir cep telefonu aldım. Ben sağlamasını yapmak için birkaç gün kullandım. Hani bozuk mu değil mi gibisinden. Dur ben sim kartımı çıkarayım. Ha, buyur babacığım. İşte yeni telefonun.
Allah Allah ya çocuklar ne gereği vardı ben anlamadım.
İncele ama.
5 tane kamerası var. Yok böyle hediye ya. Vallahi çok güzel. Sağ ol kızım.
<laughs> Babacığım, baba.
Sağ ol, sağ ol canım benim.
Baba, bırak bu hediyeyi. Ben sana istediğin hediyeyi al diye 20.000 lira havale yap.
Aha!
Ne?
Aa!
Kızım bizim düğünde o kadar takı takılmadı.
Vallahi sağ ol kızım, çok teşekkür ederim.
Hem belki de baban istemeyecek ya, Allah Allah.
Vallahi çok güzel. Leman'dan 20 bin var mı arttıran? Var mı arttıran? Çok güzel, çok güzel gidiyor bu doğum günü.
Baba!
Ha.
Ben sana arabamı veriyorum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır ya, hayır. Bak taksit bitmedi oğlum. Benim arabam o ya. Baba kızdan artık bir şey söyler misin?
Hadi babam. Şimdi evladım, pedagojik olarak rekabet halindeki ve didişen kardeşlerin arasına girmek iyi bir şey değil yani.
Baba 35 yaşında insanlar pedagoji şimdi mi aklına geldi? Hayır ya, kabul etme.
Şu anahtarı alayım da.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah.
Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir kıskançlık görmedim. Abi kadına bak ya, arabanın anahtarını verdi kıskançlıktan.
Tamam anahtarı alayım.
Tamam, açıklıyorum peki. Tamam. Madem babamı bu kadar çok seviyordun, neden sürekli ceketin cebinden para çalıp duruyordun?
Nasıl yani? Sen benim ceketimin cebinden para mı çaldın kızım?
Babacığım, o zaman sana soruyorum Leman. Neden babamın ceketini satıp o parayla gidip kendine konser bileti aldın?
Ceketimi mi? Sen benim ceketimi mi çaldın? Ya ben yeşil... Ama ya bu kadar da... Yok tamam. Neyse unuttum gitti ya. Ne yapacağız zaten yeşil ceket mi kaldı Allah aşkına?
He, evet.
<laughs> Önemli değil, evet.
Tamam ama içimde tutamıyorum.
Çok güzel.
Söyleyeceğim.
Senin kırıp da çalındı dediğin çağrı cihazına ne demeli?
Bir dakika sen o ama bu kadar da mı ya?
Baba, hani hatırlıyor musun Leman? Merve'lere gidiyorum, Merve'lere, Merve'lerde ders çalışacağız. Merve'ler, Merve'ler diyordu ya.
Evet.
<laughs> O Merve'ler yoktu.
Nasıl yok?
Mesut vardı.
Aa, yok ama artık ya oluyor mu öyle ya şimdi yani?
Oo, oo.
Bir dakika, bir dakika. Senin Merve, Merve, Merve dediğin o çok sevdiğin Merve Mesut muydu? Lan senin bacağını kırarım.
Ama evlendik. <laughs> Evlendik ya.
Ha o da doğru.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.